Kaç kaç?
65 doğumluyum.
Kaç?
65 doğumluyum.
Kaç oluyor yani?
58.
58. 58 yıl beklemiş hastamız bizi beklemiş.
Bekledim.
Yaşınız ne kaç olursa olsun, kulaklarınız güzel olsun. <laughs> Feyza.
Aynen.
Evet, şu kulağınızın üst kısmını birazcık kapatalım.
Hı?
Kulak memişlerini de birazcık düzeltelim. Lokal anesteziyle yapacağız. Evet, halka küpeler kulak memelerini, kulak memesindeki delikleri büyütüyor, deforme ediyor. Bakalım onu ne kadar düzeltebileceğiz. Ay, bir tane otoplasti baştan sona çekmemiz lazım. Meslektaşlarım için sunumum var Adana'da. Otoplasti sunumumuz var. Feyzoş'um.
Tabii. Çekin.
Kullanmış olduğum sütürler özellikle. Hastamız ameliyattan sonra saçlarını boyayamayacak diye saçlarıyla beraber kulaklarını da boyatmış olması ayrı bir mevzu.
Evet hocam.
Ben mustarda ile konkomastoid sütürleri genelde beraberinde koyuyorum. Yani kendime ait geliştirmiş olduğum bir farklı, biraz daha farklı bir tekniğim var. Kulak dokusuna zarar vermeden, kıkırdağa zarar vermeden yapıyorum. Yani kıkırdaktan mecbur kalmadıkça çok fazla parça çıkartmıyorum. Travmatize etmiyorum kıkırdağı. Doğallık bizim için ön planda. Biz naturalliği seviyoruz. Kendimiz süslü olabiliriz ama ameliyatlarımız doğal. Yes. Çalan şarkıya da bakar mısın? Acı veriyor. Yani ne kadar motive edici bir müzik açmışız ya Rabbim ya.
Bunlar değişiyor da.
Bunu beğenmedim. Acı veriyor, acı veriyor. Şarkıya bak ya. Daha böyle acı vermeyen şarkılar açsaydın kadıncağız psikolojik olarak etkilenecek.
Yok valla sizin emin ellerdeyim ya. Hiçbir sıkıntı yok hocam.
Ha, Allah razı olsun.
Sağ olun. Hemşire hanım da öyle, siz de.
Şuradan tut bakalım. Şuradan tut, şuradan.
Bunu da geçebilir misin? Hı.